İlahi sır. Melekler şöyle demiştir: Her birimizin bilinen bir makamı vardır. Ayette böyle geçer. İnsan ve cinler dışındaki her varlık böyledir. İnsan ve cin ise kendi makamlarında yaratılmış olsa bile bu iki sınıfın Allah'ın ilminde belirli ve takdir edilmiş fakat kendilerinden gizlenmiş makamları vardır. İnsan ve cinlerden her birey nefesi bittiğinde o makama ulaşır. İnsan ve cinlerden her birey nefesi bittiğinde o makama ulaşır. Herkesin son nefesi üzerinde öldüğü bilinen son makamıdır. Bu nedenle onlar sülûk etmeye davet edilmiştir. Böylece insanlar ve cinler şeriatın davetine uyarak yukarıya doğru, ancak gerçekleştiğinde öğrenebildikleri yönden iradi emre uyarak ise aşağıya doğru sülûk ederler. Yol alırlar. O halde insan ve cin sınıfından her şahıs sülûk edişinde kendisi adına yaratılmış bilinen makama ulaşır. Onların bir kısmı bedbaht, bir kısmı mutludur. Bir kısmı cennetlik, bir kısmı cehennemlik olacak. Bu iki sınıfın dışındaki her varlık ise kendi makamında yaratılmıştır. O makamdan ayrılmaz. Dolayısıyla ona dönmesi de emredilmez. Çünkü zaten o makamdadır. Bunlar melekler, hayvan, bitki ve madenlerdir. Bunların zaten bulundukları makamda bulunurlar bunlar. İnsan gibi değildir. Binaenaleyh her biri Allah katında mutludur ve bedbahtlık onlara ulaşmaz. İnsan ve cinlerin dışındaki bütün mahlukat zaten mutludur. Onlara bedbahtlık ulaşmaz. Bununla birlikte meleklerin bizden her birimizin bilinen bir makamı vardır ifadesine insan ve cinler de dahildir. Fakat alemdeki hiçbir yaratılmış içinde bulunmakla değil, sadece Allah'ın bildirmesiyle kendi makamı hakkında bilgi edinebilir. İçinde bulunmakla değil, Allah'ın bildirmesiyle bilgi edinebilir kendi makamı hakkında diyor. Çünkü Allah'ın dışındaki her şey mümkündür ve mümkünün özelliği ise özü gereği belli bir makam kabul etmemektir. Mümkünün bir makam kabul etmesi bilgisinde onun hakkındaki takdirine göre tercih edenden kaynaklanır. Bilinen Allah'a kendisine dair bilgi verendir. Fakat kendisi bulunduğu hali bilemez. Yaratıklarda hükümran olan kader sırrı işte budur. Çünkü tercih edenin bilgisi kadimin yokluğu imkansız olduğu için başkalaşmaya konu olmaz. Allah'ın makamları belirlemeyi bilmesi de kadimdir ve bu nedenle yok olmaz. Bu mesele en kapalı akli bahislerden biridir. Çünkü bu konu Allah'ın şeyleri bilmesinin zatına ilave bir şey olmayıp bulundukları halde bilinenlere ilişen şeyin ilim olması yönünden zat olduğunu gösterir. Bazı akılcılar ise bundan farklı düşünür. Onların düşüncesi zatına ilave bir şeyler Bir şeyle şeyleri bilmesi zatın yetkinlik derecesinde bir eksikliğe yol açtığı gibi zatın bu ilave şeyin gerektirmiş olduğu hükmü kabul ettiğini de gösterir. Bu durumda zatın dilediğini yapan ve seçen olması geçersizleşir. O aziz ve hakimdir. Bu meseleyi iyice öğren ve ona dikkat et. Çünkü o hayret meseleleri içinde son derece kapalı bir konudur. Hiçbir akıl salt düşüncesi yönünden gerçekte onu öğrenemez. Onun bilgisine ulaşmak ilahi nebevi bir keşif sayesinde mümkün olabilir. Kader mevzuna burada bir atıf yapmakta. Bu konuya ileride daha detaylı bir şekilde girecek. Sadece burada bu kısım belirtmiş. Daha sonra detaylı bir şekilde girdiğinde o konuyu şekillendirelim, detaylandıralım kader mevzusunu. Sonra konumuza dönüp şöyle deriz. Arkadaşlarımızdan bir grup keşif sahibi olmadıkları için bu konuda yanılmış, <clears throat> keşifleri olmadığı için akıllarıyla hareket etmişler ve yanılmışlar. Düşünce gücü ve bozuk fikir ile şunu iddia etmişlerdir. Adem oğlundan yetkin kişi Allah katında genel anlamda meleklerden daha üstündür demişlerdir. Adem oğlundan yetkin kişi, yani mertebece, makamca kamil olmuş, üst mertebeye varmış bir Adem oğlu Allah katında genel anlamda meleklerden daha üstün olur demişlerdir. Bunlar bu sözünde yanılmıştır diyor. Şimdi bunu iyi anlatacak. Bunu iddia ederken bir şeyin başkasından üstün olmasını sağlayan herhangi bir sınıfı veya herhangi bir mertebeyi şart koşmadan genel ifade kullanmışlardır. Sonra bu grup görüşlerini delillendirip şöyle iddia etmişlerdir. Ademoğlu her nefes yükselir. Hep terakki eder insan seyr-i sülükte. Hep bir şeyler öğrenir. Bir bilgi sahibi olur. Allah katındaki mertebesi yükseliştedir. Meleklerin böyle bir özelliği yoktur. Çünkü onlar kendi makamlarında yaratılmıştır. Meleklerin ise mertebeleri sabittir. Ama Ademoğlu mertebe mertebe yükselir demişlerdir. Bunu iddia etmişlerdir der. Bu görüşteki kimseler dikkat çektiğimiz bu gerçeği anlamamıştır. Halbuki gerçek yükseliş bize, meleklere ve başkalarına aittir ve dünyada, berzahta ve ahirette herkesin ayrılmaz özelliğidir. Yani bu yükseliş aslında sadece insana ait olan bir şey değildir diyor. Bize dünyada ve ahirette herkese ait, meleklere de ait, insana da ait bir özelliktir. Şimdi bunu anlatacak. Bu durum ilahi bilgide ölüm ile nitelenmiş herkes için geçerlidir. Kendilerini aşamayacakları belli makamları olsa bile meleklerin bilginin artışından mahrum kalmadığını görmez misin? Meleklerdeki bilgi sabit değildir.
Yani yaratıldıkları hal üzere o bilgide kalmamışlardır diyor. Onlardaki bilgilerindeki artışı görmez misin? Şimdi anlatıyor. Allah bize Adem'in diliyle meleklere isimleri öğrettiğini bildirmiştir. Hz. Adem'e Allahu Teala isimleri öğretti ve zikretmesini söyledi. Melekler oradan öğrendi Hz. Adem'den. Dolayısıyla bu meleklerin bilgisindeki artışını göstermez mi diyor. Delil değil midir? Meleklerin bilgisinde bir artış oldu. Böylelikle daha önce sahip olmadıkları ilahi isimler hakkında yeni bilgiler öğrenmiş. Bu isimler ile onu tesbih ve takdis etmişlerdir melekler. O halde amel ile değil, bilgi ile yükselmede melekler bizimle eşit olduğu gibi biz de teklif ortadan kalktığı için ahiret amelleriyle yükselmeyiz. Dolayısıyla biz ve melekler sadece bilgiyle yükselmede ahirette eşit oluruz. Biz ve melekler sadece bilgiyle yükselmede ahirette eşit oluruz. Biz dünyada ulaştırıldığımız makama, ki o bizden başkasının melekler kendiliğinden bulunduğu makamdır, başkasından üstün olduğumuz için yükselmedik. Ona yükselmemizin nedeni sadece sınanmaktır. Demek ki Ademoğlu dünyada belli bir yükselişte, makam olarak yükselişte bulunmasının sebebi sınanmak neticesinde oldu, bu makamı aldı. Sınanarak, sınanma neticesinde bu mertebelerde yükseldi. Bu görüşteki insanlar Kur'an-ı Kerim'de hanginizin daha iyi amel yaptığını denemek için gibi ayetlere rağmen Allah'ın neyi amaçladığını anlamamıştır. İnsanların hakkın suretine göre yaratılmış olmasının bu denemeyle yol açtığı söylenemez. Çünkü ilahi suretten payları olmasa bile cinler de bu mertebede bize ortaktır. Bunu biliniz. Başarıya ulaştıran Allah'tır.